Arkadaşlar merhabalar. Bugün Clash Royale'in en fazla oynanan sekiz kartıyla büyük mücadele oynayacağız arkadaşlar. Sırasına göre koydum. Clash Royale'in en fazla oynanan kartı Tomruk arkadaşlar. Sonrasında Alev Topu, sonrasında Valkür, sonra Çarpma. Yani birinci arenadan efsanevi arenaya kadar tüm kupalar için geçerli arkadaşlar. Royal A P I istatistiklerinden baktım. İşte sonra Domuz Binicisi, sonra İskelet Ordusu, sonra Mega Şövalye, sonra da Elektro Büyücü arkadaşlar. Clash Royale'in en fazla oynanan sekiz kartı sırasıyla bunlar. Ee, ben de bunlarla bir deste oluşturdum. Fena da bir deste değil. Ee, bakalım bu desteğiyle büyük mücadelede neler yapacağız. Şöyle sesini birazcık düzeltelim. Şu kadar yeterli. Evet, domuz binicisiyle başlayalım. Deste fena değil. üç büyülü ama yine de yeri geldi mi iş yapabiliyor arkadaşlar. Evet, top iyi olmadı. Domuz binicisi kullanmışken topun gelmesi çok iyi olmadı. Şöyle bir çarpma atalım buraya, hem elimiz dönsün. Yani destede üç büyü var. Onun dışında e, havaya vurabileceğimiz bir elektro var. Onun dışında yani yeri geldiği zaman kullanılabilir bir deste arkadaşlar. Belki iş yapabilir. Şöyle bir Valkür atarak başlayalım en azından. Çok da beklemek istemiyorum videoda. Evet, o da Valkür attı. Bu destedeki aslında sürpriz kart İskelet Ordusu arkadaşlar. Ee, yani muhtemelen bu zaten e, bu sekiz karttan en az birini destenizde kullanıyorsunuzdur arkadaşlar birçoğunuz. Clash Royale'in en fazla kullanılan sekiz kartı bunlar. Şöyle bir iskelet ordusuyla deneyeceğim. Umarım çarpma tarzı bir şey yoktur. Oklar attı. Şöyle Valkür'le tutalım o zaman. Evet, fena savunmadık. Ee, top birazcık bizim için sıkıntı. Onun dışında evet, topu atması çok iyi oldu bu arada. Hemen onu bir atsın. Güzel. Şimdi iksirimiz on olduğu zaman arkadaşlar e, bir domuz binicisi atabiliriz. Evet, atalım. Güzel. Belki korumalar gelebilir. Ona karşı da hemen bir çarpma atalım. Hem kuleye hem şeye de vururuz. Domuz binicisi de bir tane daha vurmuş olur hem. Güzel, iki tane vuruş yaptık orada. Tamamdır. Ee, iki kat iksire de girdiğimiz için Mega Şövalye atıyorum. Elektro ile savunmak sıkıntı olabilir. Çünkü arkasına büyücü de atabilir arkadaşlar. Bundan dolayı Elektro'yu da korumak önemli. Bu yüzden Mega Şövalye attım.
Şöyle savunalım. Evet, büyücü geldi. Hemen e, zaten büyü de elimizde sıkıntı olduğundan dolayı şöyle bir tomruk atalım hem. O büyücüyü de almış oluruz. Şöyle bir Valkür atacağım arkadaşlar. İkinci e, Mega Şövalye'ye atacağım şu anda. Birazcık barza geliyorum ama olsun. Güzel. Top onlarla uğraşırken biz de ikinci e, daha doğrusu domuz binicisini atalım. Evet, güzel. Bu arada kuleyle buluştuk. Domuz binicisi tam canlı kuleyle buluştu. üç tane de vurdu orada. Çok güzel. Valkür de vurabilir. Çok iyi. Evet, buradan atması iyi oldu. Belki tersten atsa bizi zorlayabilirdi bu arada. Onu da söyleyebilirim. Şöyle hemen bir alev topu atalım. Bu şekilde atmak önemli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geri savuruyorsunuz. Alev topunu öyle direkt bodoslama atmak yerine bu şekilde atarsanız e, balon veya başka bir kart, savrulan bir kart geriye gidecektir arkadaşlar. Bu şekilde kullanmanızı öneririm. Alev topu da çok kullanılan bir kart olduğundan dolayı tavsiye ederim arkadaşlar. E, büyüye dönebiliriz bu arada. Büyüye döneceğim arkadaşlar. E, iki kat iksirdeyiz zaten. Hatta domuz binicisini de atalım. Büyüye dönelim. Zaten sonrasında top atacak mı bilmiyorum ama yıldırım attı. Neyse şöyle iskelet ordusunu atalım. Sonrasında alev topunu da atalım zaten. Büyüye döndük. Güzel kazandık. üç büyümüz de olduğundan dolayı bu maçı kazandık. Güzel oldu bizim için. Yani deste oynanabilir arkadaşlar bir yere kadar. Yani bu desteğiyle çok kupa çıkamazsınız ama yine kötü bir deste de değil açıkçası. İkinci maça girelim. Evet, bulduk. P E O üç Aigasatori adlı klandan. Gördüğünüz gibi mesela şu anda rotasyonumuz çok kötü. Atabileceğimiz hiçbir şey yok yani. Şöyle çarpma atayım. Tomruk atana kadar vurur. Evet. Ee, şöyle yapacağım. Yani Mega Şövalye atmam aslında belki çok doğru değil ama ana kuleyi açalım en azından. İskelet Kral. Ee, bu arkadaş da bence iskelet ordusu var arkadaşlar. O yüzden ben buradan prefire bir e, şey atacağım. Evet, tahmin ediyordum. Gördüğünüz gibi onları da halletmiş olduk. Ancak şu anda belki özelliğini açarsa e, neyse Valkür atarız zaten, sıkıntı olacağını sanmıyorum. Güzel. Şöyle bir çarpma daha atalım hem. Yine o da o Valkür'ü koruyalım. Evet, birazcık vuracak ama olsun. Hatta elektroyu da atalım. Bence birazcık orada iksir de harcadığından dolayı elektroyu attım. Birazcık şu anda savunmaya geçmemiz lazım. Çünkü vurduk. Birazcık iksir harcadık. O yüzden birazcık savunmaya geçebiliriz.
Evet. Tamam, o vursun. Tekrardan domuz binicisi tomruk deneyeceğim bu arada. Bence yine atabilir. Evet, bu sefer atmadı. Ama yine evet, bu arada e, iskelet ordusunu orada biraz yanlış attı. Bir tane vurduk yine. Güzel. Şöyle atalım. Hemen o Valkür'ü de korumak için hızlı atmak önemli arkadaşlar kartları. Yani orada bir saniye daha atsak Valkür birazcık daha hasar yiyecek. O yüzden olabildiğince kartları hızlı atmak da önemli açıkçası. Orada Valkür'le de iyi savunduk zaten. Güzel. Hasar takasında öndeyiz. Şuradan bir elektro... Evet, o da tersten geldi ama. Tamam, buradan Mega Şövalye atalım. Ee, ona karşı bir tomruk atacağım. Çünkü o sonrasında belki aynen atak yapacak tahmin ediyordum. Şöyle atalım. Hemen çarpmayı da atalım oraya. Öyle savunuruz orayı. Tamamdır. Şunu atalım. Ee, onu alalım orada çünkü. Orada özelliği boşuna kullandı aslında. Yani bir şey fark etmedi. Hemen bir gidelim. Belki yine iskelet ordusu gelebilir. Tamam. Bir tane daha vurursan çok iyi olur. Güzel. Şöyle atacağım arkadaşlar bu sefer ki e, ana kule de görsün diye. Ama iskeletleri görüyor şu anda. İskeletleri görmeseydi Mega Şövalye'yi görürdü. Ki zaten şu anda Mega Şövalye'ye vuruyor zaten. Tekrardan gidelim. Tekrardan tomruk atacağım. Evet. Güzel. Orada domuz binicisi bir tane de vurur. Hatta bir tane daha vurur. Güzel. Bu maçı da kazandık. Orada e, güzel yaptık. Yani o tomruğu e, iskelet ordusunu iyi tahmin ettik. Yoksa maç biraz daha uzayabilirdi. Güzel, ikinci maçı da kazandık. Güzel gidiyoruz bu desteğiyle. Devam edelim. Evet, Erik geldi. Bakalım Erik ne oynuyor. Domuz binicisi gelse biraz daha iyi olabilirdi. Başlayabilirdik ama olsun. Neyse, en azından kafesi varmış. Ona bir Valkür atalım. Sonrasında bir şey daha atarsa domuz binicisi atarak başlarız. Destenin bir atak kartı olması aslında güzel. Evet, kraliyet domuzları oynuyor. Çok büyük ihtimalle. Ee, alev topumuz ve mega şövalyemiz olduğu için şanslıyız. Hatta direkt bunu alev topuna atacağım. Evet, şöyle iskelet ordusu atacağım. Çünkü ikili ayırdığından dolayı mega şövalyeyi bir tarafa atsam öbür taraftan bayağı hasar yerdik. O yüzden böyle yapacağım arkadaşlar. Hatta buradan da bir atağa çıkalım. İskeletler de belki destekte olur. Evet, barbar varilini attı ama kuleyle buluştuk. Güzel. Bir tane daha vursan çok iyi. Güzel hasar verdik. Goblin kafesini orada belki iksiri yetmediği için, belki bilmiyorum ortamını bulamadığı için atamadı. Biz de güzel vuruş yaptık orada.
Şuradan Valkür atarak başlayalım. Tersten gelirse de direkt Mega Şövalye'yi koyarız. Ee, şuna hemen bir alev topu. Sonrasında da iskelet ordusunu da atalım. Güzel. Şimdi birazcık rakip onlarla uğraşırken bizi belki bir hata çıkar. Biraz yine vururuz. Evet, orada yanlış attı bu arada. Yani orada bayağı vuracağız. Güzel. Kuleyle de buluştuk. Vuruyoruz. Mega Şövalye ile de iyi savunacağımız için e, bize hiç vurdurmaması gerekiyor aslında. Şöyle bir tomruk atalım. Hatta Valkür'ü de atacağım. Yani şu anda hiç vurdurmaya gerek yok orada. Atalım. Şöyle bir çarpmayla elimiz dönsün. Evet, rakibi bekleyeceğim şu anda. Rakibin atak yapmasını bekleyeceğim. Şu anda çünkü biz e, avantajlı olduğumuzdan dolayı savunmaya geçeceğiz. Maçın bitimine doğru da büyüye döneriz zaten. Şöyle atalım. Hatta buna direkt alev topunu da atalım zaten. Çok iyi. Alev topu iki yüz yedi vuruyor sanırım. iki yüz seksen yedi, iki yüz doksan civarı desek. Bir tane vursa zaten tamam. Zaten ikinciyi de vurur da orada. Evet, kazandık maçı. Şu anda savunmaya yatmamız lazım full. Mega Şövalye'yi sanırım çıkarmadık daha. Şöyle atalım. Oraya alev topu tomruk yaptığımız zaman zaten yetecektir o. Yani Mega Şövalye atmaya da gerek yok aslında. Evet, üçte üç yaptık şu anda. İyi gidiyoruz. Güzel oynadık. Rakip de hatalı oynadı. Ve sonuç olarak Eri'yi de yendik. üçte üç gidiyoruz. Yani en çok kullanılan sekiz kart hakkını veriyor yani şu anlık. Her türlü kartımız var. Ee, bir tane de havadan vuran kartımız falan olsa daha da iyi olurdu ama şu anda da deste güzel gidiyor bence. Saraç geldi. Bol şans diyelim. Yani bu deste bir tavsiye destesi değildir arkadaşlar ama güzel iş yaptı. Valkür atarak başlayalım. Cadıya karşı zaten Valkür etkili. Evet, Cehennem Ejderi. Yani alev topu atacağım ona şu anlık. Bilmiyorum. Atabileceğim başka bir kart yok. Elektronun da elime gelmemesi çok kötü oldu. Buradan hemen en azından bir atayım, o cehennemi desteklemesin. Buraya bir şey atsın. Tesla. Şöyle bir de çarpalım en azından. Tamamdır. Güzel. Orada çarpmayı attı. Belki vururum falan. Goblinleri de desteklerim dedi ama. Evet, vurdu. Okları attığından dolayı vurdu. Ben de orada çok vurdurmak istemedim açıkçası ama elektroyu harcadık.
Evet. Ona karşı Valkür'ü atacağım ama arkadaşlar şu şekilde değil, direkt kule dibinden atacağım ki şövalye bayağı kuleye gelene kadar prenses kulesi vursun. Bayağı canı azalsın diye yani. O yüzden oradan atıyorum. Bu yüzden siz kulenizin yakın taraflarından atın eğer rakipte alan hasarlı bir kart yoksa. Şöyle domuz binicisi atalım. Belki vururuz. Evet, orada Valkür vurdu. Domuz binicisi kuleyle buluşur bence. Şöyle bir çarpma atsak vurur mu bir tane? Güzel. Şöyle atacağım iskelet ordusunu. Hemen şöyle atalım. Güzel. Bir tane vurduk en azından. Bu maç bayağı uzayabilir eğer ki rakip hata yapmazsa. Çünkü ikimiz de birbirimize tam vuramadık daha. Yani birbirimize de tam gidemiyoruz. Bu yüzden bu maç kule canına gidebilir. Şuradan atalım Valkür'ü ki şövalyenin canı iyice erisin. Yine elektroyu da dikkatli ve iyi kullanırsak da bizim için maç iyi olur. Şu anda atabileceğim herhangi bir kart yok. Yani domuz binicisini şöyle atsam. Yani domuz binicisi arkadan atanlara hep böyle bir şey gülmüşümdür aslında. Ama şu anda ben yaptım aynısını. Şöyle hemen onu bir çarpalım. Güzel. Şöyle de bir alev topu gelir mi oraya? Çok iyi olur bu arada. Domuz binicisi eridi ama Tesla'ya da vursak iyi olurdu. Evet, orada o cehennemi alamadık. Şöyle bir tomruk atalım. Bir gelsin onlar. Evet, dev geldi. Tamam. Arkasını Valkür atalım. Buraya da okları attığımız zaman şöyle bir çarpalım, yine de o Valkür biraz yaşasın. Tamamdır. Güzel savunduk ancak çok vurabilmiş değiliz hala. Evet, şöyle hemen koruyacağım onu. Güzel. Ancak o öne geçmesi iyi olmadı. Şöyle atacağım. Çünkü zaten Tesla atacağı belli. Hemen oraya kilitlensin. Evet. Goblinleri de var. O biraz sıkıntı oldu. Öbür tarafa da götürdü aslında. Hemen şöyle atalım. E, vurdurmamamız lazım. Çünkü vuramadığımız için çok fazla vurdurmamamız lazım. Hemen şöyle atalım. İskelet ordusuyla falan. Güzel, vurdurmadık. Ancak biz de vuramıyoruz. Şöyle tekrardan bir domuz binicisi atıp şöyle de bir tomruk atalım. Belki goblinler atar. Olmadı. Yani bu maç büyüye de dönebilir bu arada. Belki büyüye dönebiliriz. Cadı falan atarsa alev topu tomruk falan yaparız. Öyle bir şey de yapabiliriz. Çünkü domuz binicisiyle gidemiyoruz rakibe. Şöyle de bir Valkür atalım.
Evet, onu oraya tam alev topluk yani oraya atmak zorundayım şu anda. Evet, orada çarpma tamamen boştu yani hata yaptım. Ama bir tane daha elektro atacağım. Şey, e, Mega Şövalye atacağım daha doğrusu. Çünkü birazcık bence şu an zorlanıyor gibi. Biraz vurabiliriz oraya. Güzel oklarını da attı. Şu an biraz yakaladık gibi. Hatta goblinler atabileceğinden dolayı şöyle bir tomruk da atalım. Güzel, çok iyi attık bu arada tomruğu. Evet, e, kuleyi alamadık ama otuz iki can kaldı. Evet, şimdi atalım ve kuleyi aldık arkadaşlar. Güzel bir maçtı. İyi oynadık, sonunda yakaladık. Maç bayağı uzadı Tesla'dan dolayı ama sonunda kazanmasını bildik. dörtte dört gidiyoruz şu anda. Bir maç daha yapalım en azından. beşte beş olsun. Evet, son rakibimiz uzak doğulu bir arkadaş. Bakalım o ne oynuyor. Japon olabilir, Çinli olabilir. Kore yazısına çok benzemiyor. Şöyle bir Valkür atarak başlayalım. Evet, orada yani kuleye vurabilmek için bilmiyorum yapması çok doğru muydu ama. Yani şu anda Mega Şövalye atağına çıkayım diyorum ama arkadaşlar gördüğünüz gibi elimde hiçbir e, kart yok. Yani e, destek destekleyebileceğim herhangi bir kart yok. Orada en azından şöyle bir şey yapsam. Yani en azından şöyle yapsak, sonrasında bir çarpma atsam falan. Yani üç büyü attım ama en azından güzel vurduk oraya. Ee, yani o elektro devi çok tutabileceğimi sanmıyorum. O yüzden ben şu anda buraya almanın peşindeyim arkadaşlar. O elektro dev de oraya alsın hatta. Şöyle de bir iskelet ordusu atalım. Kara Prens'i durdurmak olsun amaç. Durdurabildiğimiz kadar tabi. Güzel, orada durdurduk. Şimdi üç taca birazcık hasar yiyebiliriz elektro devden dolayı. O yüzden bunu atacağım. Çünkü çok vurur öbür türlü ve üç taca da çok umutlanmasını istemiyorum. Güzel. Bizim için durum şu anda çok iyi. Evet. Orada yavru ejderi ne attı? Evet, ona karşılık şöyle bir Valkür atacağım. Vurdurmak istemiyorum ama vurdurabilirdim aslında. Çünkü e, Valkür'ü aslında belki şeye de atabilirdik. Okçu Kraliçe'ye. Bilemiyorum. Ancak şöyle bir Mega Şövalye atarak başlayalım. Bir tane vurdu orada. Şöyle bir alev topu atalım oraya. Evet, orada ölmedi. Hemen orayı çarpacağım bu arada. O okçu kraliçeyi alalım çünkü. Evet, birazcık vurdu. Kulübesi var mı onu hala çözemedim. Çünkü atmadı daha. Kulübe kartı, kasırgası var. Ancak kulübesi var mı? Evet var. Oluyor çünkü elektro devde. Evet, orada maalesef kuleyle buluşamadık. Şöyle Valkür atalım.
Evet, yıldırımı direkt attı. Güzel bir yıldırım attı ama yine de. Evet, yavru ejder yine kuleyle buluştu. O biraz kötü oldu. Şöyle kule kilitlendiği anda ortadan bir iskelet ordusu <laughs> denemek istiyorum. Bence bir şeyler olabilir yani. Evet, kasırgaya attı. Domuz binicisi gidiyor ama yani çok gidebileceğimizi sanmıyorum. Çünkü hem kulübesi var hem e, kasırgası var. Bizim için gerçekten çok zor bir rakip. Şöyle şuna Valkür atacağım ama yine sıkıntı yani bizim için şu anda durum. Şöyle bir elektro atalım. Olabildiğince yıldırımdan da kaçmaya çalışalım. Evet, yıldırımı yine attı. İkisine tutturdu. Evet, yine son bir şey deneyeceğim. Şunu bir çarpalım. Şöyle saçma bir atak deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım olacak mı? Kasırgası var ama. Evet, yani yapabileceğimiz de çok maalesef bir şey kalmadı. Orada bence yine güzel vurduk ama. Evet, şöyle savunalım. Güzel vurduk ama maalesef ki rakibin yıldırımı var. Çok bir şey yapamadık. Kaybettik. beşte dört yaptık arkadaşlar en azından. Bu zaten normal bir deste değil. Clash Royale'nin en çok oynanan kartlarını denedik bu destede. Ee, en çok oynanan sekiz kartıyla da bir deste yaptık. Fena da bir deste değildi. Yani bir yere kadar sizi götürebilir ancak bir yerden sonra çok da fazla bir şey yapamıyorsunuz bu desteyle. Ee, bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.